Sivas'ımızın Zara ilçesi sınırlarında yer alan Kaz Gölü'nden bahsediyoruz ve burası bir sulak alan ve tabii ki Kaz Gölü sulak alan için yeni hedefler ele alındı. Bugün bir çalıştay vardı. Bu yapılan çalıştayda özellikle yeni hedefler konuşuldu. Sivas Doğa Koruma ve Milli Parklar 15. Bölge Müdürlüğü Sivas Şube Müdürlüğü tarafından organize edilen Kaz Gölü Sulak Alanı Yönetim Planı çalıştayı gerçekleşti ve bu çalıştayda önemli konular konuşuldu. Şehrimizde doğal hayatı korumak adına tabii bu yapılan çalıştaylar çok önemli. Bu çalıştaylarda özellikle neler konuşuluyor? Tabii ki o sulak alandaki endemik bitkiler ve kuşlar, bu bölgeye gelen, ziyaret eden kuşların uğrak noktaları. İşte o Kaz Gölü sulak alanının korunması için de bu çalıştay gerçekleşti. Önceki dönemlerde de bir çalıştay yapılmıştı. Orada işte Kaz Gölü'nün etrafında bir maden ocaklarının açılacağı gündeme gelmişti. Bununla ilgili de çevre halkı, yöre halkı, orada yaşayan vatandaşlar biz buralara maden ocakları, kalker ocakları istemiyoruz demişlerdi. İşte o tabii ki sesler daha da yükseldi ve o bölgenin nasıl korunacağı yönünde yeni hedefler masaya yatırıldı. Sulak alanın korunması ve kullanılmasının uzun vadeli olması için sulak alana zarar vermeksizin yararlanılması maksadıyla bu yönde çalışmalar, yönetim planı, bu yönde bir yönetim planı oluşturuluyor. İşte bu yönetim planında da her şey konuşuluyor. İşte buradaki hedefler, çalışmalar ve bu çalışmalar içerisindeki ideal hedef, uygulama hedefi, faaliyetler neler yapılabilir, neler tabii ki Kaz Gölü ile ilgili çalışılabilir. Bununla ilgili hem akademik anlamda hem de tabii ki Doğa Koruma Kurumu tarafından çeşitli çalışmalar yapılıyor. Bilimsel çalışmalar da bunların içerisinde tabii. İşte bu çalışmaların birebir anlatıldığı ve konuşulduğu ve ortaya çıkan sonuçlarla da Kaz Gölü'nün daha iyi bir yere getirilmesi anlamında çalışmaların da olacağı da bu çalıştayda bir bir ele alındı sevgili izleyenlerimiz. Bakalım neler konuşuldu, kısaca bir göz atalım.
Aslında sulak alanlar hani doğanın sigortası diyorum ben. Eğer bir sulak alanda bir tahribat varsa ya da eğer bir sulak alan elden çıkıyorsa yani bir şeyler bozulmuş, bir şeyler yolunda gitmiyor demektir. Eğer sulak alan ekosistemiyle, her şeyle tam kapasite o canlıları barındırıyorsa o zaman doğada bir şeyler yolunda gidiyor diye düşünüyorum. Tabii biz Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar olarak ve diğer paydaş kurumlarımız olarak bizim amacımız sulak alanları korumak, Geliştirmek ve en önemlisi de gelecek nesillerimize aktarmak. Yani normalde bir sulak alana gittiğimizde işte sazlıkları görüyoruz ama inanın içerisinde milyonlarca mikrobiyolojik bitkiler var, canlılar var. Yani birçok bitki ve bizim gözle göremediğimiz canlılar.
İşte birçok bitki ve gözle görülemeyen birçok tabii ki o bölgedeki bitkilerin hepsi teker teker işin uzmanları tarafından, akademisyenler tarafından inceleniyor. O bölgedeki bitkiler hakkında da bu çalıştayda bilgi verildi. Ve işte bu tabii ki program içerisinde de Doğa Koruma ve Milli Parklar 15. Bölge Müdürü de bu yapmış olduğu konuşmalarla bölgenin önemine değindi. Bu çalıştay tabii ki aralıklarla yapılacak. O bölgenin daha sağlıklı, daha güzel bir şekilde korunabilmesi anlamında bu çalışmaların, bu tarz çalıştayların önemli olduğunu biz de söylüyoruz. O yüzden Sivas'ımızın çevresinde yer alan göllerin, bu şekildeki sulak alanların korunması için çalışmalar çok önemli. İnşallah zaten halk da o bölgede yaşayan vatandaşlar da oralara çok güzel sahip çıkıyorlar. İnşallah o bölgeler doğal bir şekilde gelecek kuşaklara bırakılır diyoruz.